Ourang Medan olayı. 1947 yılında Endonezya'nın Sumatra açıklarında seyreden kargo gemisi Ourang Medan'dan tehlikeli mesajlar gelmesiyle başlayan olaylar zinciri halen üzerindeki sır perdesi kaldırılamamıştır. Ourang Medan olayını tuhaf yapan şey ise tüm cesetlerin elleriyle güneşi işaret ederek baktıkları, ağızları sonuna kadar açılmış, suratlarında korku ifadesi ve dişleri sıkılmış şekilde duran ölülerdir. Frederick Valentich olayı. Avustralya'da 21 Ekim 1978 tarihinde Frederick Valentich adlı bir pilot güneyde bir adaya doğru yol almaktadır. Bir anda üzerine gelen yeşil ışıklar saçan, uçağa benzemeyen oldukça hızlı bir cisim gördüğünü hava kontrollerine bildirir ve kısa bir süre sonra iletişim kesilir. Daha önce bölgede yeşil ışıklar saçan bir cismin varlığı UFO meraklılarınca rapor edilmesi olayın gizemini arttırır. Pilotun kayboluşunun sebebine dair çeşitli tezler öne sürülmüş olsa da olay hiçbir zaman açığa kavuşturulamamıştır. Dış uzaydan gelen mesaj WOW sinyali. ABD'de 15 Ağustos 1977 tarihinde Ohio Devlet Üniversitesi'nde yapılan bir çalışma kapsamında 72 saniye süren bir radyo sinyali tespit edildi. Sinyal dünya dışı, hatta güneş sistemi dışında beklenen tüm özelliklere uyuyordu. Bu isimle anılmasının sebebi ise sinyali tespit eden Dr. Jerry Ehman'ın kayıt çıktısında izini daire içine alıp yanına şaşkınlığını belirten wow ifadesini yazmasıdır. Sinyalin tekrar yakalanması için yapılan çalışmalar bir sonuca ulaşamamış, kaynağı ise hiçbir zaman tespit edilememiştir. Yeryüzüne işlenmiş kaynağı belirsiz desenler, Nazca çizgileri. 1920 yılında Peru'nun Nazca bölgesinde bir uçak seyahati sırasında fark edilen bölge nasıl ve hangi amaçla yapıldığına dair farklı teoriler bulunan bu çizimler maymun, ağaç, örümcek, pelikan, yıldız, üçgen gibi farklı desenlere sahip ve ancak çok yüksekten bakıldığında anlaşılıyor. Sert bir zemine yapılmış ve az yağış almasından dolayı uzun yıllarca korunmuştur. Her gizemli olayda öne sürüldüğü gibi işin içinde UFO'ların olabileceği düşünülüyor. Antikythera mekanizması 1900'lü yıllarda Girit Adası'nda bulunmuştur. Milattan önce 1. yüzyılda tarihlenmektedir. Bu antik bronz mekanizma bize eski uygarlıkların düşündüğümüzün aksine daha ileri bir teknik bilgiye sahip olduğunu kanıtlıyor. Astronomik takvim olduğu düşünülen bu mekanizma içinde başka deşilerin bulunmaktadır. Yapılan çeşitli çalışmalar dahi bu mekanizmanın ne işe yaradığına dair hiç kimse bir şey bilmiyor.